Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video çekiyorum. Kombin videosu. Şimdi kombin seçeceğim. Şimdi dolabımdan gördüğünüz gibi. Neyse, şimdi bir tane kombin seçeceğim. Ama size göstermeyeceğim. Size sürpriz yapacağım. İlk bir buradan bir renk seçelim. Hangisini seçsem renk? Ben şimdi bakmıyorum. Ben arkama döneyim. Şöyle dolabın arkasına geçeyim. Evet, buradayım. Kapının dışındayım. Şimdi ben renk seçiyorum. Aklıma hangi renk gelir? Güzel olmalı. Arkadaşlar, benim dolabımda çok pembe şey var. O yüzden pembe ile şey seçeceğim. Ay, gitmeyeyim, ne seçebilirim? Hadi pembe ile pembe olsun ya. Evet, ikisi de pembe olsun. Ya da pembe ile yeşil de olabilir. Neyse, pembe ile pembe olsun. Şimdi pembe ile pembe olacak. Evet arkadaşlar, üst bulacağım. Ben hemen kombinleri giyinip geleceğim. Evet arkadaşlar, kombin böyle oldu. Nasıl sence, güzel mi? Pembeyle pembe. Bir açık pembe yaptım, azıcık açık. Bir de böyle normal açık pembe yaptım. O zaman diğerkine geçelim. Arkadaşlar, bu sefer rengim beyazla şey olsun. Beyazlı olmasın da. Ben dolabımda çok iyi bir şey gördüm o yüzden. Yeşille yeşil mi olsun? Yeşille beyaz. Yeşil, beyaz. Ben bir tane daha renk seçeceğim. İşte yeşil, beyaz ve ne olsun? Yeşil ve beyaz olsun, evet. Hemen ben giyiniyorum. Arkadaşlar, ben bu sefer yatacağım. O yüzden son tur olsun. O yüzden yatmalık bir şey seçeceğim. Onu da seçeceğimi söylüyorum. Siyah ve şey olsun.
Siyahla işte siyah olsun, evet. Evet arkadaşlar, yapacağım da böyle siyah siyah. Nasıl oldu sence, beğendiniz mi arkadaşlar videomuzu? Like atıp abone olmayı unutmayın. Geçiyorum sizi. Bay bay.